Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Efe. Şimdi bu videoda arkadaşlar Minecraft Survival oynayacağız. Önceki serilerime ne olduysa e, hepsi silinmiş. Cidden hepsi silinmiş gereksiz bir nedenle. Bilmiyorum neden silindiklerini ama e, oha koyu meşe. Şimdi YouTube'a birkaç gün video atamadım. Çok mutluyum şu an abi. YouTube'a geri döndük. YouTube'a birkaç gün video atamadım. Güzel olmadı hiç. Hiç güzel olmadı hem de. Atacaktım. Atamamamın sebebi abi ne zamandır e, boğazım çok kötü bir şekilde ağrıdı. Boğazım ağrıdığı için videolar gelmedi. E, videolar gelmediği için siz de kaldınız. Ama merak etmeyin. Bundan sonra video gelecek abi. Şimdi kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi şu an gidiyoruz, evet. Ve artık eve internetle bağlattık. Onu zaten önceki videoda söylemiştim. Bu birinci bölüşüm, bölümümüz. Şimdi ben güzel yerler bulup geleyim. Şimdi önemli yapacağımız şeylerden birisi ee, burası çok derinmiş. Önemli yapacağımız şeylerden birisi koyun. İşte bundan bahsediyorum. Koyun. Koyun bizim için aşırı önemli. Evet. Bir de şu leylaklardan alacağım. Üç tane. Çünkü eğer beyaz koyun bulamazsak falan bu renkte yatak yaparız büyük ihtimalle. Şimdi ben şurada bir kanyon gördüm abi. Değil mi? Bu kanyon mu? Ha, değilmiş ya. Allah kahretsin. YouTube'a geri döndüm. Ve bundan sonraki videoda köy vlogu gelebilir. Köy vlog. Köy vlog. Köy köy vlog. Arkadaşlar normalde benim sizinle birlikte yaptığım o seride ben bayağı gelişmiştim aslında. Ev yapmıştım. Diamond set yapmıştım. Kazma, balta, her şeyi yapmıştım. Ve sonra ben dedim ki ben dedim ki e, YouTube'a bu videoyu atayım. Ne de olsa zaten arkadaşlar şuradan da gösterebildiğim what? Ne yapıyor lan bu? E, şeye geçemiyorum. Yaratıcı moda falan geçmem mümkün değil.
Geçebilsem bile kullanılmıyor arkadaşlar. Geçebilsem bile kullanılmadığı için önemsiz yani. Şimdi bize bir tane daha koyun lazım. Aa, bulduk. İyi koyun lafın üstüne gelirmiş. Şimdi şurada şu tahtalarla bir tane crafting yapayım. Yapayım yapayım. Baltayı, meşaleyi, bunu, onu, şunu şuraya at. Ve şunların üçüyle de boya yap. Ve sonra hepsini griye mi boyayabiliyoruz? Ha, bu gri boya. Tamam, gri bir tane yatak yap. Bir tane kılıç. Bir tane balta. Bir tane de kürek yap. Bir tane de fırın yapalım. Net lazım olacak. Şimdi şu arka taraflar çöl. Ben bu taraftan gidip köy bulma umuduyla bu taraftan gideceğim. İnşallah köy bulur bilirim ve köyün de inşallah dericisi falan vardır. Ki eğer de bulabilelim. Şimdi arkadaşlar ee, sadece Minecraft atmayacağım. Diyorsunuz ki ulan bu ne saçma. Adam habire Minecraft atıyor. Şimdi arkadaşlar habire Minecraft atmayacağım. Başka oyunlar da atacağım. Ama köy vlogu geldikten sonra gelir büyük ihtimalle onlar. Allah kahretsin. Oo, güzel atladım lan. Parkur pro. Eski parkur, parkurculardan kim kaldı? Ben. Hiç kimse kalmadı eski parkurculardan. Ne yapıyorsun lan? Bağırma. Annesi burada. Ben köpeğine kızmadım. Pardon, yavruna kızmadım. Ben bir şey yapmadım. Şimdi bu arada güzel ev şekilleri falan buldum abi. Cik. Cik cik. Güzel ev şekilleri buldum. P U B G videoları belki gelebilir. Arkadaşlar neden P U B G videom hiç izlenmemiş? Bütün videolarımda görüntüleme yok neredeyse. Bazıları izlenmiş, o da iki, bir, sıfır, on, bir. İlk attığım video çok güzel bir şekilde otuz bir kişi izlemiş. Evet, otuz bir kişi izlemiş. İkinci attığımı yirmi iki. De onun niye otuz bir kişi izlemiş ya? Daha fazla izlenmesi gerekiyordu onun. <laughs> Buralar güzel yerler. Buralar kurulabilir. Balık değil, patatesi eylet. Hiç güzel yerlerdeymiş. Ama buraların arkası güzel olacağını düşünüyorum. Ve abi Minecraft'ta şöyle bir şey öğrendim. Ee, ne öğrenmiştim lan ben? Evet, kafa gitti. Çok fazla Minecraft oynadığımda kafa gidiyor. Heh, hatırladım. Düz alanı görünce aklıma geldi. Abi şimdi ben mesela buradayım. Bir dağda doğdum. Dağın hangi tarafına bakarak doğduysam o ağacın üstünde mesela sol tarafa bakarak doğdum. Onun sağ tarafına gideceğim. Yani arkasına doğru gittiğimde bu kadar düz alanlar oluyormuş. Bunu da Minecraft sağ olsun. Minecraft'ı buglarından öğrendim. Güzel oldu. Şimdi birinci bölüm bu kadar mı olacak? Hayır, yedi dakikalık birinci bölüm olmaz ki. Arkadaşlar aklımda üç tane ev şekli var. Birincisi meşeden camlı güzel bir ev ama çok güzel değil ama çatılı. Güzel yani, her tarafı ta tahtayla dolu ve şurada like şelalesi var. Hem de lavdan. Öyle bir tane daha var. O zaten biliyorsunuz ki serinin benim ilk serimde yaptığım, yapmaya başladığım evimdi arkadaşlar. Baturay'ın, yani Baturay'ın yaptığı evdi. Onu yapmaya başlamıştım. Onu video dışında bitirmiştim ve ondan sonra da zaten hastalanıp video atamamıştım. Ha, dedim ne oldu bir an. Katıray. <laughs> Senin adın ee, At. Neyse sonra abi ondan sonra video atamadım. Öldüm galiba. Ölmedim. Bir dakika. Işık lazım. Hı. Işık. Heh. Şuradan çıkılıyor. Abi gördünüz mü olayı? O anlarda sakin olmak gerekiyor işte. Ben orada sakin olmasaydım şu an belki de öyle ölmüş olabilirdim. Neyse. Şuraya iki dakikalığına fırın, crafting ve bunu atacağım. Şöyle tıklayalım şuna. Şunları şimdilik şuraya ekiverelim. Bunlar burada büyüsün. Bunları toplarız. Güzel evler yapılır onlardan.
Ve arkadaşlar kendime Bluetooth kulaklık aldım. Cidden çok güzel ve çok işe yarıyor. Şu an onunla oynuyorum. Çok güzel. Yani tam bir Bluetooth'lu kulaklık değil. Sporcu kulaklığı gibi bir şey yani. Boynuna atıyorsun, iki kulağına takıyorsun, öyle oynuyorsun. Şimdi ben abi kır şunu. Şimdi şurayı kapat. Hep işte bu, neyse boş ver. Al bunu. İkisini de harcadım değil mi? Evet. Şuna iki dakika odun at, şunu at. Heh. Güzel. Küre gibi mi var lan burada? Şimdi bu bitti. Şimdi ben yapıp geleyim. Arkadaşlar yaptım. Bir daha geleyim. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Sizi seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Bundan sonraki videomuzda köy vlogları gelecek. Sizi seviyorum. Bye. Basamadım.